Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ her fırsatta göçmenlere yönelik "ülkelerine göndereceğim" vaadinde bulunuyordu. Bütün politikasını göçmen karşıtlığı üzerine kuran Özdağ geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamayla ses getirmişti. Özdağ geçen haziran ayı sonunda Suriye'ye gideceğini açıklamış ve Lazkiye'de bir dizi temasta bulunacağını açıklamıştı. Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalında yayınlanan Çözüm Önerisi programında Kenan Taş'ın sorularını yanıtlayan Özdağ, dört kişilik bir heyetle birlikte Şam'a, Lazkiye'ye gideceğiz. Bu gayri resmi bir ziyaret, turistik ziyaret dedi. Suriye gezisine gazeteci İsmail Saymaz'ı da davet ettiğini duyuran Özdağ'la ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ziyaretini bu hafta gerçekleştirmesi beklenen Özdağ'ın Suriye yönetimi tarafından ülkeye girmesine izin verilmediği öğrenildi. Halk T V'nin haberine göre Özdağ konuyla ilgili olarak "Suriye'ye gidemiyorum" açıklamasını yaptı. Zafer Partisi Sözcüsü Ali Şehirlioğlu ise net bir bilgisinin olmadığını ifade ederek ancak vize ile ilgili bir sorun olabilir diye konuştu.